Şehadet makamına erdi, makamların en güzeline erdi. Karşıya kaldıklarında bizi zaten Allah var etti, zaten Allah'a döneceğiz derler.
Açalım açalım bir ailesi gelsin. Şey yapmayalım.
Serdar. Şurayı açalım. Beyefendi açalım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allah.
Seni birine şükür olsun Mustafa. Kurban olayım Mustafa. Gel bakayım. Allah herkese böyle bir şey nasip etsin inşallah. Benim yavruma nasip etmiş.
Alo, merhaba komutanım.
Teşekkür ederim size de. Siz de olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun komutanım. Sağ olun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere komutanım.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Tane hediye eyledik ya Rabbi, vasıl eyle. Ve herkese bütün peygamber-i izam, bütün ashab-ı kiram, özellikle vatanımızı, mukaddesatımızı, dinimizi, namusumuzu, iffetimizi şanlı bayrağına hediye eyledik. Ya Rabbi şu an onu bu manevi ziyafetten, bu dua ve niyazdan